Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi <clears throat> bir önceki derste ne yapmıştık aslında? MATLAB'de ikinci derece bir sistemin nasıl modellendiğini görmüştük. Bunun deneylerini, testlerini yapıp ifadelerini elde etmiştik. Şimdi bu derste gidip Python'da aslında biz bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Bu sistemi nasıl modelleyebiliriz aslında ona çalışacağız. O yüzden bakın buraya geliyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Şöyle gidiyorum, ver2 diyorum buraya. Mck sec order sys py diye bir dosya açıyorum. Bunun sonuna .py koyduğumda bunu Python olarak derleyecek arkadaşlar VS Code. Şimdi bakın bizim yapacağımız şey aslında burada ne? Bir tane aslında arkadaşlar, hani diğer derslerimden ziyade biraz daha bunu gideceğiz, profesyonelleştireceğiz artık. İlerleyen derslerde Python'da class da yazacağız aslında bunlar için. Ama sıra sıra gitmek aslında burada hepimiz için daha iyi. Çünkü hani kodu birden hani en son kısmına getirip, yani yazılımsal olarak doldurup gerçekten bu işlemleri yapmak anlamı açısından daha zor oluyor. <clears throat> Derslerin hepsini çünkü hiç bilmeyen kişiler için aslında seçiyoruz arkadaşlar. Yani ben o şekilde anlatmaya çalışıyorum. O yüzden böyle yazdığım kodları da aslında yavaş yavaş her seferinde işte bir adım daha zor, bir adım daha zor, bir adım daha kompleks şeklinde yapmaya çalışıyorum. O yüzden bakın bugün geliyorum bir şuraya bir if diyorum. Name denen bir keyword'ü var Python'ın. Eğer ki buna eşitse, ki bu da main diye bir şeyse, bakın biz bu kodu yazdığımızda bu kodun içindeki her şey, yani siz yukarıya herhangi bir kod yazsanız bile bu satırdan başlıyor. Yani Python'ın içinde bir kod derlediğinizde, bunu run ettiğinizde, çalıştırdığınızda sizin kodunuz ilk nereden başlayacak? Bu main function'ından başlayacak. Biliyorsunuz Python aslında interpreted bir dil. O yüzden bunun içinde mesela hani C'deki gibi bir main function yok. Yani adres gösteren bir bölge yok. Adres gösteren bir bölge olmadığı için de aynı MATLAB'teki gibi ne kod yazarsanız size onu veriyor aslında. O yüzden burada da böyle bir skala yapmak için aslında böyle keywordler kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın ben bir kod yazacağım burada. Bu kodun içerisinde ne olacak benim için? Aslında şu olacak. Bir tane ben system parameters main diye bir değişken yaratacağım ve bu değişkenin içini bir tane main fonksiyonuyla dolduracağım. Bu main fonksiyonu bana neyi verecek biliyor musunuz? Benim dt'mi, işte initial time'ımı ya da atıyorum işte final time'ımı, benim örnekleme periyodumu. Eğer zaman dizisi yarattıysam işte 0, 0.1, 0.2 diye bunların hepsini aslında ben burada set edeceğim ve main fonksiyonuyla geri döndüreceğim bunları. Hangi değişkenin içine? System parameters main değişkenin içerisine. <clears throat> Buradan gelen değerlerle arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane true Şöyle bir centered diye bir değişken yaratacağım burada. Ve bu değişkeni centered difference Solver adlı bir fonksiyondan parametrik olarak geri besleyeceğim. Yani benim öyle bir fonksiyonum olacak ki main fonksiyonum burada olacak. Bu main fonksiyonu çalıştırdığımda benim ana parametrelerim, sistemimin ihtiyacı olan katsayı değerlerini, işte atıyorum değişken değerlerin hepsini bu fonksiyon sağlayacak. Ben fonksiyonun içinden gelen değerlerin hepsini ne yapacağım? Bu centered difference solver'ın içine vereceğim ve true centered değerini buradan elde edeceğim. Bu benim neyim olacak aslında? Sistemimin simülasyonunda çalıştırdığım ifadelerim olacak. Yani bu sistemin cevabı true centered'ın içinde olacak. <clears throat> O yüzden bakın buraya geliyorum. Bu sistem parameters main'in birinci elemanını aynı şekilde ikinci elemanını şöyle ve böyle üçüncü elemanını nokta nokta diye burada aslında devam edeceğim. Şimdi bunların hepsini yaptıktan sonra ben gideceğim, ne yapacağım? Bir tane plot function yazacağım arkadaşlar buraya. Bir tane plot edebileceğim aslında bir fonksiyonum olacak burada. Bu fonksiyonun içine ben ne vereceğim biliyor musunuz? True centered'ı vereceğim. Zaman periyodunu vereceğim. Benim sistemimi simüle ettiğim sistemim burada ne olacak? MCK Second Order System diye bir title atacağım buraya. Yani buradan gelen grafiğe aslında ben böyle bir isim vereceğim. X eksenime position diyeceğim. Sistemimde aslında bu verildiği için. <clears throat> Ve X eksenime de burada, yani aşağıdaki yatay eksene de time sec değerini burada koyacağım. Bakın bu y eksenim olacak. Bu da x eksenim olacak. Aslında böyle bir kod yazmaya çalışacağım. <clears throat> Şimdi bakın sıra sıra gideceğiz. Ne yapacağız? Biz bu fonksiyonların içini doldurmaya çalışacağız. Şurada kaç tane parametre olduğunu ben şu anda bilmiyorum. Ama benim değerlerim geldikçe parametrelerin hepsini ben burada doldurmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Bir kere şöyle bir main fonksiyonu yazayım buraya. Şöyle bir yorum satırı oluşturuyorum. Main function diyorum buraya. Aynı şekilde alıyorum bunu, kopyalıyorum. Şöyle. Bir fonksiyon tanımlarken biz ne yapıyorduk? Def denen bir keyword var burada. Main diyorum. Ve bunun altına aslında ben bütün kodlarımı yazıyorum. C'de biliyorsunuz bunları parantez açıp kapamak zorundasınız. Ama Python'da böyle bir zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Siz def dediğinizde aslında fonksiyonları kendi ayırmaya çalışıyor. Yani siz bunun sınır bölgelerini vermeden akıllı bir şekilde aslında Python bunları ayırabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi geliyorum buraya, define sampling period diyorum. Bunu ilk etapta dt diye tanımlıyorum. 0.00 sallıyorum. 1 olsun burada şu anda. Benim ne vermem gerekiyor sisteme? T initial vermem gerekiyor. 0.0 olsun. T final vermem gerekiyor. 10.0 olsun şu anda. Benim bir dizi yaratmam gerekiyor. Bu dizi için aslında ben hep ne yapıyordum? Length of loop diye bir ifade yaratıyordum. Bunu ben nereden yaratıyordum? T final, bakın, eksi T initial. Bir de bunu ne yapmam gerekiyordu benim? Dt'ye bölmem gerekiyordu. Ancak bu değer float olduğu için aslında burada ne yapacağım? Int'e cast edeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde bakın, bir zaman aslında çizelgesi yaratıyorum burada. Np arange diye benim bir komutum vardı. Bu np arange'i ben kullanmak istediğimde t initial, t final, dt ve burada ne yapıyordum? Dtype'tan float diye bir değişken buraya atıyordum. Yani bu dizinin elemanları float olsun diyordum. Şimdi np'yi kullanmak için ben ne yapıyordum arkadaşlar? Şuraya geliyorum. Şöyle gideyim. Library diyeyim. Including library diyeyim buraya. Import diyeyim burada. Import'ta neyim olacak? Numpy'nin as np'si. Yani aslında NumPy'den bir np'lik bir eleman alıyorum burada. Bu elemanı aldığımda aslında bu statik bir class aslında. Buradan ben bunun kendi fonksiyon değerlerinin hepsini kullanabiliyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, bunu da yarattıktan sonra ben artık ne diyeceğim burada? Gideceğim. Şöyle. Geleceğim. T'yi de yarattım. T'yi de yarattıktan sonra artık ben gideyim benim sistemim için spesifik olan parametreleri aslında yaratayım burada. Benim mesela sistemimde neler var? Gidiyorum, bakıyorum buraya. Ben hep ne diyordum? Bir A, bir B, bir C değerleri var, değil mi? A'nın değeri aslında burada fx now'la ben göstermiştim. B'nin değerini fx pre olarak tanımlamıştım. C'nin değerini de fx future olarak göstermiştim. O yüzden bakın, VS Code'un içine geliyorum burada. <clears throat> Şöyle define system parameters diyorum burada. Bakın, bunu yaparken fx fut ifadesini burada ne yapacağım? Bir parantez içerisine alayım. 1 bölü dt çarpı dt diyorum. Artı 3 bölü 2 çarpı dt diyorum. Aynı şekilde fx now değişkenini de tanımlarsam bir parantez içerisinde 2 bölü dt çarpı dt eksi 2 diyorum. Fx pre'yi de burada tanımlarsam şöyle geliyorum, 3 bölü 2 çarpı dt eksi 1 bölü dt çarpı dt ile gösteriyorum. Bu değerlerin hepsini nereden aldım bakın? Şu fonksiyonun içindeki değerlerden aldım.
Şimdi bunları da tanımladığıma göre artık ben ne yapabilirim? Bakın bu fonksiyonda bir tane return aslında işlemi yapabilirim. Ben şimdi ne yapayım? Buradaki sistemin tam birebir aynı ismini alayım. Return diyorum burada. Şöyle bir system parameters main diye bir değişken tanımlıyorum burada ve bunu return ediyorum. Bakın bunun ikisinin isminin aynı olmasına gerek yok. Bir fonksiyon olduğu için buradan aslında bir dizi, yani aslında bir array'e sahip ya da atıyorum farklı structure'lara sahip bir tane eleman döndürecek bana. O yüzden bakın ben bunun ikisinin ismini aynı seçtim ki kafa karışıklığı yaratmasın. Ama siz mesela bunu şöyle de yapabilirsiniz. System parameters da deseniz burada bu fonksiyonu geriye döndürecektir yine bu. Yani siz main'e ne atarsanız bu değişkenin içine onu alacaktır. Çünkü bakın burası bir scope. Bir function içi bir scope. Bu scope'un içinden bakın bana bir dizi dönüyor burada. Ya da bir structure dönüyor. Bu structure'ı ben buranın içerisinde, yani ana kodun içerisinde herhangi bir değişkeni atayabiliyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben yine de bunu system main yapacağım. O da kodum birebir aynı olsun diye. Zaten kodu debug ederken gösteririm size nasıl yapacağımı da. Şimdi bakın şöyle yapayım, hatta direkt değiştireyim. Şimdi iyice ben de şüpheye düştüm sizin yanınızda. System parameters settings yapayım ben buraya. En temizi böyle olsun. Şimdi system parameters şöyle system settings parameters diyorum buraya. Şimdi Python'ın güzel yanı şu. Biz burada mesela atıyorum farklı türden değişkenler versek bile bu sistemin içerisinde bunların hepsini bir structure'a tanımlayıp bize verebiliyor arkadaşlar. Şimdi benim burada mesela atıyorum integer integer tanımladım. Aşağıya double tanımlayabilirim. Onun altına string tanımlayabilirim. Onun altına farklı bir tür tanımlayabilirim. Çünkü aslında burada hani C'deki gibi her elemanı ayrı ayrı bölgeler ayırmak zorunda olmadığımız için bizim için Python'ın derleyicisi bunu sağlayabiliyor. Aslında bu çok büyük bir kolaylık. Ancak bu hızı, yani özellikle aslında mikro işlemcilerde hızı çok yavaşlatan bir şey aslında arkadaşlar. O yüzden bu aslında section'a dikkat edin yani hani ara bir bilgi vermek için. Zaten ilerleyen derslerde bunların örneğini de yapacağız. Şimdi bakın bu system settings parametres'ın içine benim neyi koymam lazım? T initial'ı koydum. T final'ı koydum. DT'yi koyuyorum. Bakayım burada. Fx pre'yi koyacağım. Fx now değerini koyacağım. İlk koşullarımı koymam lazım burada. Onları yazmayı unutmuşum. Bir x0'ım var. Bir x dot sıfırım var. Bir de t'yi koymam gerekiyor arkadaşlar.
Yukarıda yarattım t'yi. Şimdi initial condition'ları da şöyle tanımlayayım burada. Initial conditions diyeyim buraya. Initial condition'larımda x0 eşittir 10 olsun. X dot 0 da eşittir 0 olsun şu anda. Şimdi bu değerlerin hepsini ben verdiğimde gerçekten bu sistemin içindeki her şeyi çalıştırması gerekiyor. Şimdi bakın, benim kaç tane parametrem oldu burada? 1, 2, 3, 4. Ha, buraya future'ı yazmayı unutmuşuz. Fx future'ı da buraya koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane parametrem var. O zaman bakın, bu sistem parametresinin içindeki main parametresinin içinde ne olacak? Benim şöyle 9 tane değer vermem lazım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle virgüllerini de koyalım. Şimdi ben burada 7'ye kadar gittiğimde aslında 8 tane parametreyi de buraya vermiş oldum arkadaşlar. Bakın, burada bir de zaman parametresi var. Bu zaman parametresinde ben ne yapayım? T eşittir diyeyim. Burada bakın, son parametre olduğu için şunu alıyorum, kopyalıyorum. Bunun 8. elemanını <clears throat> gidiyorum burada buna eşitliyorum. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Zaman parametresini de aslında ben fonksiyonun içerisinden elde etmiş olacağım. Şimdi bakın, bir sonraki derste ben ne yapacağım aslında? Bu parametrelere dair ben ifadelerin hepsini tanımladım. Burada Centered Difference Solver'ım var bakın. Bu solver'ın içerisini ben dolduracağım. Bir de plot function'ımı burada yazmaya çalışacağım arkadaşlar.